Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ankastremizde süt ve kalan yağ lekelerimiz var. Bunun için gerekli malzemeler yağ çözücü, karbonat, ovma teli ve bir tane mendil kullanacağız. Evet. Şimdi önce lekenin olduğu yere, kirin olduğu yere karbonatı bu şekilde kirli bölgeye karbonatı döküyoruz. Ardından yağ çözümümüzü sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün yağ ve kirler. Evet. Şimdi ocağımızın diğer taraflarında da eğer varsa problem, bu şekilde yine serpiyoruz. Mümkün olduğu kadar. Şurada da bir süt lekemiz var. Evet. Bakın sıktıkça bütün kirler hareketleniyor. Bu arada karantina günlerinde hem daha ayrıntılı temizlik yapıyoruz, hem de evimizin hijyenini arttırıyoruz. Bununla ilgili sadece yağ çöz ve karbonat yeterli. Şimdi ovma telimizle hafif hafif ovuyoruz. Evet, başlıklarımızı da çıkartabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın, yağ ve süt lekesinden eser kalmıyor bu şekilde. Evet. Yani çok ovmanıza gerek yok. Bütün leke kabarıyor. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkürler. Hoşça kalın. Ovma işlemimiz bittikten sonra kuruladığımızda gördüğünüz gibi inox yüzeyimizde hiçbir leke kalmıyor. Şimdi inoxların temizliğinde ve silmek için tamamen parlamasını istiyorsak normal evde kullandığımız cam sille eğer silersek ve tozunu alırsak mesela inox olan davlumbazımızın ve ocağımızın en son parlamasını sağlıyor. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yani ekstra inoxlar için kullanılan malzemelere gerek yok. Yağ çöz, karbonat ve cam sil. Hoşça kalın.